Herkese selam arkadaşlar. Bugün kendi sistemimde bir F P S testi yapacağız. Bu testi de Far Cry dört ile yapacağız. Bende olan oyunlarla zaman zaman böyle F P S testleri yapmak istiyorum. Çünkü G T X bin yetmiş ekran kartı kullanıyorum ve i beş işlemciyle kullanıyorum bunu. i beş üç bin beş yüz yetmiş K dört nokta iki gigahertz overclocklu olarak on altı gigabayt RAM'li bir sistemim var. Bu sistemde G T X bin yetmişin darboğaz yapıp yapmadığı konusunda veya genel olarak i beşlerle darboğaz yapıp yapmadığı konusunda bazı arkadaşlar bilgilendirilmek istiyorlar. Biz bununla ilgili bir rehber yapmıştık aslında ama şu anda gene de güncel olarak tekrardan ara sıra bu videoları atmak istiyorum. i beş üç bin beş yüz yetmiş K dört nokta iki dört nokta üç gigahertz overclocklu olduğu zaman i beş altı bin altı yüz civarında bir performans verebiliyor. Ee, o kısımlara, o civarlara gelebiliyor. Bunu da belirtelim. İsterseniz şimdi bir grafik ayarlarına bakalım. Bakalım nasıl grafik ayarlarıyla oynuyoruz görelim. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlükte oynuyoruz. Quality Settings'e baktığımızda Custom'ı ayarladım çünkü burada H B A O'yu Nvidia'ya göre ayarladık. Onun dışındaki, yani bu ayarı yapmasaydık zaten her şey bu custom olmayacaktı, ultra olacaktı. Şu anda zaten her şeyi ultra'ya getirmiş bulunuyoruz. Ultra ayarlarda bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlükte oynuyoruz. Bakalım herhangi bir darboğaz teşkil edecek mi oyun? Bir görelim. Şu anda doksan iki F P S'lerde ormanın en derinliklerinde geziyoruz. Ağacın altından geçemedik bu arada. İşlemci kullanımımız orta seviyelerde sayılabilir. Yani bu demek oluyor ki daha işlemcinin gidecek yeri var. Yüzde bir üçüncü çekirdek yüzde doksan dört civarında, diğerleri normal şekilde kullanılıyor. Sistem RAM'imiz dört bin beş yüz megabaytlarda, ekran kartı hafızamız da iki bin yedi yüzlerde dolaşıyor. Daha biliyorsunuz bu ekran kartı sekiz gigabayt, daha kullanmak için neredeyse beş buçuk gigabayt daha yeri var. Evet, şöyle dağlara, tepelere, bir yerlere çıkalım, biraz koşturalım. Bir düşman arıyorum ama buralarda fazla yok. Şimdi Far Cry Primal oynuyor olsaydık her yerden düşman çıkıyordu. Onun da testini yaparız gerçi. O bu arada bu çok deli bir hayvan. Herkese saldırıyor. Makinalıyla giriyorum. Makinalıyla bana bile saldırıyor. Ekran kartı kullanımımız zaman zaman yüzde seksen yedilere falan düşüyor ama o bir darboğaz teşkil etmiyor arkadaşlar. Çünkü bir stabilitesi genelde yüzde doksanların üzerinde oluyor gördüğünüz gibi. yüz F P S'lerde, seksen beş F P S'lerde dolaşıyoruz. Bütün ayarlar ultra'da, bin seksen p'de ormanın en derinine daldığımızda rahat bırak lan hayvanı.
Makinalıyla dalıyoruz gördüğünüz gibi. Hayvan bize fırsat bulsa gelip dağıtacak bizi yani. Şunu bir reload yapalım. Bir arabaya binelim. Arabayla biraz turlayalım. Onu da gösterelim. Şu anda doksan seksen F P S'lerde falanız. yetmiş beşlere düştük. doksanlara yükseldik. Yani F P S bu şekilde gitgeller yapıyor ama tabii bu oyuna hiçbir şekilde olumsuz etki etmiyor. Oyun yağ gibi akıyor.
You're listening to Ravi Ray Rana on Radio Free Kyrat. Okay, you guys know those old K V O mines?
Bu heriflerin inlerine doğru gitmeye çalışıyorum ama adamlar şu anda piyasada fazla yoklar.
Word is that Yuma, Pagan's number two in command, is in charge of them now that K E O has gone kaput. Okay, think about that for a second.
Biz de şuradan bir uçuş yapalım şu şeyden. Şu Zamazingo'yla bunlarla uçmak güzel, zevkli oluyor. Bakalım hem de tam anlamıyla bir gökyüzünden de görmüş oluruz etrafı. Evet. Şu vaziyette istemiştim. Gayet güzel. yüz F P S'lerde geziyoruz şu anda. Tam ormanın derinliklerine doğru, aşağıya doğru bir inelim. Oradan da suyun içine atalım kendimize. yüz yirmi F P S, yüz otuz F P S'lerdeyiz. Şuradan da aşağıya saldıktan sonra atla bakayım koçum. Allah. Sağlam düştü. O kadar yüksekten suya düştüğün zaman bom-, betona düşme etkisi yaratıyor gibi diyorlar ama tabii biz Allah düşürmesin diyelim gene de. Evet, gördüğümüz gibi darboğaz olarak kötü bir durum söz konusu değil. Ekran kartı kullanımı yüzde seksen beşlere falan zaman zaman düşüyor. Bu oyun odaklı da olabilir. Ama gördüğünüz gibi işlemci kullanımımızda daha işlemcinin alabileceği bayağı bir yol var. Zaten F P S'de bunun göstergesi oluyor. Ha, bu tabii ki şöyle de bir durum var. Daha iyi bir işlemciniz olursa daha yüksek F P S'ler almanız kaçınılmaz. Orası ayrı bir olay ama bu işlemcinin de bu ekran kartıyla bu F P S'leri verebildiğini göstermek istedik. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.